Yani Bediüzzaman deyince benim zihnimde şöyle bir alim canlanır. Yani yürüyorsunuz, Barla'dasınız. Ankara'da küfrün o en şiddet rüzgarları esiyor. Abdullah Cevdetler hüküm ferma ediyorlar. Materyalizmi okullara götürecekler, hakim kılacaklar. Müfredata Allah Azze ve Celle'ye inkarı, İslam'ın hakikatlerini, tahkiri, tazifi onu alacaklar. Bizzat müfredatı onu koyacaklar. Allah'tan ve ahlaktan bahsetmenin yasak olduğu yıllar. Dolaşıyorsunuz, Barla'dasınız. Fendur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. Fenzur ila âthâri rahmetillah. Allah'ın rahmetinin sonuçlarına bak. Keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. Ölümden sonra yeryüzüne nasıl hayat veriyor? Bu ayet-i kerime onun zihninde Haşr Risalesi olur. İman hakikatlerini öldükten sonra dirilişi nasıl ifade ve ispat edecek? Madem yoktuk, var olduk. Yoktan var eden, öldükten sonra diriltmekten neden aciz olsun? Bir ayet küfür İslam'a inkar cihetiyle, materyalizm cihetiyle Abdullah Cevdet ki Üstad ona Necip Fazıl Abdullah demez, Aduvullah Cevdet der. Aduvullah Cevdetlerin inkarı milletin çocuklarına milli eğitimin müfredatıyla taşımak üzere olduğu anda Haşr Risalesine bu ayet vasıta olur, vesile olur ve belini kırar küfrün.